Simba sabahtan beri bu halde mutsuz, daha hiç mamasını bile yemedi. Çünkü onun bir takıntısı var. Onu gördüğü zaman inanılmaz depresyona giriyor ve tribe giriyor. Şimdi size takıntısını göstereceğim. Takıntısı bu. Simba valiz gördüğü zaman bu hale geliyor. Çünkü bir yere gideceğim ve onu almayacağım zannediyor. Bunun da yine bir sebebi var. Simba altı yaşında ve bu zamana kadar sadece onu bir kere tatile götürmedik. O da bir yaşındayken nasıl davranacağını bilmiyorduk çünkü biz de tecrübesizdik. Ve bir kere götürmedik. Ondan sonraki bütün tatillerde bizimleydi. Ama o bir kere götürmediğimizde de bize küstü ki onda da onu bir yere bırakmadık. Annem babam bize taşındılar. Biz gelene kadar hani o yeri bile değişmedi. Annem babamı da çok sever bu arada. Ama o zamandan beri valiz gördüğü zaman bazen dolabı temizliyorum, valizi çıkartıyorum. Karaları bağlıyor, aşağı <laughs> yatıyor. Sabahtan beri bu halde. Gerçekten mamasını falan hiçbir şey yemedi. Hayır, şu yaptığı o kadar nankörlük ki fotoğraflarla kanıtlayacağım. Bozcaada'ya iki sene üst üste tatile götürdüm onu. Sırf denizi çok seviyor ve orası hayvanlar için çok uygun diye. Polente Feneri'nde biz gün batımını bile izledik. Burası Göcek. Göcek'e gitti, Dalyan'a gitti. Dalyan'da bu nehirin kenarında az yürümedik. Akyaka'ya gitti. Zaten annem iki yıldır Muğla'da yaşıyor. Yazlığa götürüyorum iki senedir. Şirince'ye bile gitti ya. Bakın burası da son Akyaka. Güzel kızım, beraber gideceğiz. Niye üzülüyorsun bu kadar? Ne zaman seni bıraktım? Ha? Yapma böyle.